Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün e, Abdül Tural'ın bahçesindeyiz. Abdül abinin. Burada görmüş olduğunuz bu armut anacına e, mızrik armudu Erzincan'dan şunlar ve iki tane de e, deveci armudu Bursa'dan Ernal kardeşimin getirdiği ve geçen sene yaptığım aşı kalemi. Toprağı Abdül abi döküyor. Abdül abi toprağı dökmeye başlayabilirsin abi. Yavaş yavaş. Aşı kalemlerine dokunmadan abi. Bekle, dökme, bekle şimdi Abdül abi. Şimdi bu kabuk alt aşı tekniğiyle yaptığımız için değerli dostlar çok fazla bastırmıyoruz. Hafiften. Dök abi. Ondan sonra yumuşak toprak. Yani bastırmıyorsunuz daha. Evet, işlemi bitirmiş olduk. Macunu sürdük ve işlemi bitirdik değerli dostlar. Ee, söylediğim gibi armut anacına dört tane mızrik armudu Erzincan'dan ve iki tane de e, deveci armudu Bursa'dan yaptık. E, videoyu e, beraber şey yapalım. Gel abi yanıma. Evet değerli dostlar. E, videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isyaşıyla kalın değerli dostlar. on Ağustos iki bin yirmi beş. Değerli kardeşlerim, burası e, Abdül abinin bahçesi, Abdül Tural'ın. Tahmin ediyorum üç ay olmuş olabilir. Buraya hiç gelemedim. Ernal kardeşim sağ olsun. Ernal'im hoş geldin. Bursa'dan Ernal kardeşimiz. Size devamlı Bursa'dan Ernal diyorum. İşte bu Ernal kardeşim. Sağ olsun malzeme yine bize getirdi ama değerli dostlar, bu videoyu çekmemin asıl amacı şu. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Dal kuru gibi görünüyor. Değil mi Ernal bak. Dal siyahlaşmış ama yemyeşil. Yani bunu keseyim mi böyle mi kalsın kararsızım. Belki Ernal bunu böyle tutturabiliriz kardeşim. Yani böyle iplerle.
Evet, kesmeyelim bunu, kesmeyelim.
Onu diyorum yani bu kuru olsa yani bu yeşil olmaz.
Daha ölmemiş bu.
Hatta bilgisi olan kardeşlerimiz lütfen kanalıma da yorum yapabilir. Yani bunlar siyahlaşmış bakın gördüğünüz gibi ama yemyeşil dalları. Özellikle bakın şunlar. Şuraya bak. Hatta devam ediyor. Görüyor musun Ernal bak. Yani yaşamına devam ediyor.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Aha aha kim geldi? Yekta geldi bak. Değerli dostlar, bu da Yekta. Yekta şeftali diyoruz Bursa'dan. İşte bu Yekta, Yekta bu. Ernal kardeşimin güzel oğlu.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Gördün mü bak? <laughs> Ya Yekta teşekkür ederim yavrum. Evet. Ernal'im bunu ne yapacağız şimdi? Kardeşim bunu iple veya bir şeyle bağlanması lazım. Abdullah abiye rica edelim. Tamam mı? Bak şurası uygun Ernal. Şuraya böyle iple bağlarsa. Yani bu dediğim gibi üç ay oldu mu bilmiyorum ama bayağı uzun süredir buraya gelmiyorum.
Ee, en azından aşımız tutmuş. O beni mutlu etti. Bu Erzincan'ın mızırık armudu. Çok ünlü bir armut olduğu söyleniyor. Ee, bu tahmin ediyorum seneye meyve verebilir. Seneye olmasa bile öteki sene inşallah verir. Yeter ki bakımı üstlensin. Ee, Abdullah abi bakımına devam etsin. Ee, bundan sonraki süreçleri inşallah bir ay sonra veya iki ay sonra gelebilirsem bir çekim daha yapacağım.
otuz bir Ekim iki bin yirmi beş buraya armut aşısı yapmıştık. Aşımız gelişmiş ama maalesef biraz eğilerek gelmiş. Çok da iyi gelişmemiş değerli dostlar. Şükrü abi armuda bakamamış ki. Abi armudun durumunu görüyor musun? Yani bunu yapalı bayağı oldu ama gelişimi bu şekilde olmuş. Şurada kurumalar var. Videoyu sonlandırıyorum. Her zaman gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar.